Ben Optimus Prime. Laleezeformers'ın yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Selam millet, ben Kerem ve bugün sürpriz kutu açılımı videosu yapıyoruz. Sizlere uzun zaman önce söylemiştim işte bir sürpriz geliyor falan filan diye yorumlara tahminler etmiştiniz. Ama hiç kimse bilemedi. Bakalım neymiş. Ben de şu size alıp size şu anda söylemeyeceğim. Bakalım ne çıkacak. Evet, makasımızı, Miles Morales'in makasımızı aldık. Of, heyecan yaptım ya. Şuradan yani bunu gümrükte falan gümrükten kontrol etmişler muhtemelen. Çünkü ediyorlar. <laughs> Yani o yüzden öyle oluyor. Bir de bunu alırken benim enteresan bir hikayem vardı arkadaşlar. Figürü 13 Haziran'da aldım. İşte 7 Temmuz'da mı 6 Temmuz'da mı ne geldi? Geldiği günde biz tatile gittik. Tam geldiği günün geldiği saate bize otobüsümüz vardı. Yetişemedik falan. Kargoyu bekliyoruz. Kargo gelmiyor. Tam bize otobüse bindik. Kargocudan mesaj falan filan. Neyse, tatil bitti, geldik sonunda. Şu anda buradayız. Açıyorum. Şuraları da iyi şey yapmışlar. Yani çok iyi paketlenmiş bu arada. Tebrik ettim. Lan sinek git. Bayağı iyi paketlemişler. Bayağı korunaklı paketlemişler hatta. Yani AliExpress'ten geldi. İnsan bir Çin malı falan diyor. Artık o eski Çin malı muhabbeti kalmadı bu arada. Bu da Çin malı değil zaten. Orijinal has şey. Dur söylemeyeyim ne olduğunu da. Orijinal ürün de. Sadece satıcısı Çin'den. Zaten ne olduğunu sanırım şu an anlamadınız, yok. Birazdan anlayacaksınız arkadaşlar. Şuradan çıkarıyorum komple ya. Tıkla. Hop. Evet. Görüyor musunuz ne olduğunu? Dur. Bu ne lan? Çok iyi şey yapmışlar. Zıplıyor resmen. Şunu nasıl patlatayım mı bunu? Ne yapayım? Aa, hava varmış. Hava kaçtı arkadaşlar. Açıl susam. Açıl, üstten açmaya çalışıyorum. Aç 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 aç. Açıl susam. Aa, şöyle açacağız, tamam. Üstten arkadaşlar. Net mi lan sizde? Net herhalde. Tamam. Hop, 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 hop. Şurayı da kes. Açıl. Burayı da kestim. Şuradan çıkarmaya çalışacağım arkadaşlar. Ama ve lakin o kadar iyi paketlemişler ki gerçekten. Bu biraz zor olacak. Çok da bastırmak istemiyorum. Figüre şey yapmayalım, zarar ver. Yani figürde. Neyse dur bakalım. Bir de şöyle açalım. Çok güzel balon gibi patlıyor lan şuralar. Bakın. Vallahi balon gibi patlıyor. Paketlemeyi çok beğendim. Keşke Türkiye'de de böyle paketlemeler olsa. Oh, açtım. Bir katman daha var arkadaşlar. Şu an ne olduğunu zaten siz anladınız. Netleyeyim bakalım. Şu an ne olduğunu gayet iyi biliyorsunuz ama ve lakin yine de açma işlemimize devam edelim. Pat patlar da var. Ben bunlara sonra oynuyorum bu arada. Bildiğiniz pat pat oynuyorum arkadaşlar. Evet, kutusu biraz zarar görmüş. Yani ezilmiş, basılmış biraz ama o da normal diye tahmin ediyorum. Çünkü yani açıp bakıyorlar ediyorlar falan filan. Hop.
İşte burada dostlar. İşte burada. YOLOPARK Optimus Prime model kiti AMK Series 20 santim model kit Optimus Prime. Dur şu camın şeyini kapatayım da size çok yansımasın. Arkadaşlar kendisi şu şekilde, kutusuna önce yakından bakış atıyoruz. Ön yüzde Optimus Prime'ın harika bir CGI görseli. Optimus Prime AMK Series. <coughs> Boğazıma bir şey kaçtı, pardon. Burada da model var. Burada işte Rise of the Beasts, burada ne yazıyor? Transformers, burada ne yazıyor? Hasbro. Transformers falan filan. Burada ne var? Burada da kendisinin suratı var. Netleştirelim. Sonracığıma açtık. Arkasında da arkadaşlar neyin nereye koyulacağı falan yazıyor herhalde. Ama buna bakmamıza zannımca gerek yok. Haydi bakalım kutu açılımımızı yapalım. Şuradan Allah. Şurayı ayırmadan hop. Şurası basık, görüyor musun? Şurayı biraz hor kullanmışlar ama neyse, sıkıntı yok. Şuradan Allah, kamera düştü. Kamera düştü, kamera. Şöyle iyidir. İyi midir dostlar sizce? Bence iyidir. Sizce de iyiyse şimdiden like'ınızı atmışsınızdır diye tahmin ediyorum. Şurayı açtık ve arkadaşlar çekiyoruz. Hazır mısınız? Hop, gel bakayım. Lan oğlum, kamera niye düşüyorsun? Ova, o yalnız bir şey değil mi arkadaşlar? Üstten şu an ben görüyorum ve çok iyi görünüyor. Dur size de göstereyim. Üstten arkadaşlar. Bunu nasıl düz göreceksiniz? Dur. Ah, elime şey yapışmış. Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Kit böyle arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Şaka şaka, bu kadar değil tabii ki. Önce şurada neyin nereye takılacağı falan yazıyor herhalde. Buna ben tek tek bakacağım. Bakarak yaparım muhtemelen zaten de. Yine de ne olur ne olmaz. Şöyle size net göstereyim. Parçaları da şöyle mesela net göstereyim. Evet dostlar, şu şeyin üstündeki şeyi de çıkarttım. Kendisi bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Bunları şimdi birazdan birleştireceğiz. Şu şekilde sizlere göstereyim ve birleştirme işlemini istiyorsanız geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak bana gösterilen kafasını, göğsünü koymak. Evet. Şu önü zaten takılı geldi ama bu önünü çıkabiliyormuş galiba. Bakalım mı çıkabiliyor mu diye. Dur arkaya da şöyle yapayım, netlesin. Şöyle size de yakından göstermiş olayım. Bu şekilde şu ön taraf çıkıyor mu ya? Çok zorlamak <laughs> istemiyorum şu an açıkçası ama çıkıyor muhtemelen ya. Buraya zorlamayacağım arkadaşlar. Kafasının detaylarına şu şekilde bakabiliriz. Size nasıl netleyebilirim? Şöyle tutup şu şekilde netleyebilirim. Gayet kafası detaylı. En son bakarız zaten. Şuraya oturtuyorum kafayı hocam o zaman. Şuraya. Evet, kafayı taktık dostlar. Kafası Allah.
Aman diyeyim hocam, korktum. Vallahi korktum. Şu şekilde dostlar kafasını taktık. Kafası dönebiliyor şu şekilde. Allah oğlum şurası çıkıp çıkıp duruyor şu taraf. Sinirimi bozdu biraz. Kafayı sanırım böyle sertçe tutup çevirmek falan gerekiyor. Neyse ona bakarız arkadaşlar en son artikülasyon kısmında. Burası tamam. Sonra ne diyor? Sağ sol kolları yapalım diyor. Kolları da yapalım. Şunu kenara koyayım arkadaşlar. Bir kolumuz bu. Ama sanırım şöyle durması gerekiyor. Aynen öyle. Şu şekilde durması gerekiyor. Sonra üstüne şu şeyi koyuyoruz. Bu ne şekil duruyor peki? Şu şekil mi duruyor? Şöyle duruyor herhalde. Aynen. Bunu da arkadaşlar şu şekilde buraya iyicesinden yerleştiriyoruz. Bunu da arkadaşlar şuraya taktım. Autobot logosunu şu şekilde sanırsam yerleştir diyoruz ve yerleştirdik. Ondan sonra arkasına da şu arkaya da boş kalmasın diye sanırım şunu takıyoruz. Yanlış anlamadıysam. Umarım yanlış anlamamışımdır. Şu şekilde giriyor zaten otomatik kendisi. Şu şekilde göstereyim. Sağına da egzoz takacağız. Egzozda görmüş olduğunuz gibi şuradan sanırsam takıyoruz. Takıyor olmamız lazım. Ha, şuraya. Şu arkasındaki yere de egzozu taktık. Evet. Ondan sonra ne varmış? Şu anlık rastgele bir yer takıyorum. Sonrasında zaten ellere falan komple birlikte bakarız. O buraya biraz zor girecek gibi ama hadi bakalım. Hadi bakalım. Oo, evet güzel girdi. Tamam. Tamam, ilk kolu yaptık. Diğer kolu da yapıp geliyorum. İki kolumuz da hazır. Şimdi arkadaşlar iki kısmı bağlayacağız. Şu kolla torsoyu yani üst kısmı, üst gövdeyi bağlayacağız. Sokuyorum, sokuyorum, soktum. Bayağı evet şu şekilde görmüş olduğunuz gibi iyi soktum. Diğerine de aynısını yapıyorum. Bir yere zarar vermeden. Güçlü plastikler de yine de insan arkadaşlar bir çıkın. Evet ay konuşamadım. <laughs> Evet arkadaşlar kendisi böyle. Optimus Prime bu kadar arkadaşlar. Yeter, daha ne istiyorsunuz? Şaka yaptım. Kolları birleştirdik. Şimdi ne diyor? Şimdi de alt vücudu arkadaşlar. Yani alt vücut değil de şu kısmı böyle bel kısmını yerine takacağız. Bakalım. Oo, şurada bir yer var. Bakın oraya şu şekilde diye takıyoruz arkadaşlar. Kendisi bu şekilde oldu. Neyse, üst vücut bitti sanırım. Şimdi alt vücuda geçeceğiz. Bunu şöyle şuraya koyuyorum. Geldik bacağa. Şimdi bacağın bu kısmını aldım. Ayağın da bu kısmını aldım. Neresi ön neresi arka bilmiyorum. Ha, burası ön. Şu şekilde olacak yani. Şunu şuradan arkadaşlar hemen ilk iş zınk diye takalım bakalım ne oluyormuş. Şu anda bu arada sağ bacağını yapıyoruz. Bunu koyduk. O zaman arkadaşlar şunu şu şekilde ne yapıyoruz? Bu şeyi de aldım.
Ama şu şekilde takıyorum herhalde. Anlamadım ki. Bu şekilde niye takayım? Ha, bu diğer ayağa yapmışlar. Tamam, şu ayağa yaptığımız için ben bunu buraya takacağım. Yalnız fenalık oldu ha. Bacak da tam burası da taktık. Burada başka bir parça var. Şu parçayı da sanırsam buraya monte ediyoruz ve bu bacağımız herhalde bitmiş oluyor mu? Olmuyor. Bir şey daha takacağız herhalde. O da şu parça. Bu parça da arkaya şuraya takılıyor. Şu şekilde. Zınk. Tamam. İlk bacağımızı hallettik. Evet dostlar, bacaklar da bitti. Şimdi geldik işin tamamını birleştirme kısmı. Oğlum çok güzel görünüyor. Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Şimdi hazır mısınız? Durun bakalım. Şu bacağı şuraya, şu bacağı buraya takıyorum. Takamıyorum. İttirmem lazım. Bayağı ittirmem lazım bunu herhalde ya. Tam oturmuyor çünkü. Bu kadar ya. Bu kadar oldu. Bu kadar girdi arkadaşlar. Bu kadar oldu. Durun bakayım. Bir tık daha deneyeceğim. Burayı bir tık daha sokmayı. Üst kısmına diğer ayağa geçiyorum. Bir tık boşluk kaldı gibi ama herhalde sıkıntı yoktur diye şurayı açayım da sıkıntı yoktur diye tahmin ediyorum ama bunu da yeterince herhalde iyi taktık. Allah. Prime yerle bir oldu. Ve evet dostlar, karşınızda YOLOPARK Voyager Class ya da ne class bilmiyorum, bir class'ı yok herhalde ama Optimus Prime şu şekilde sizlere netleştirerek baştan aşağı göstermek istiyorum kendisine. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi kendisi uzaktan şu şekilde görünüyor arkadaşlar. Işık birazcık sıkıntı yapıyor ama görebiliyorsunuz diye tahmin etmekteyim. Bacaklarından şöyle tekrardan yukarıya yavaşça bir çıkalım. I am Optimus Prime. Arkadaşlar bayağı iyi bu arada. Şurada da bu arada yedek elleri var. Bunları da sizlere göstereceğim biraz sonra. Tabii ki ondan önce ama bir boy karşılaştırması gelir herhalde ha? Evet dostlar, boy karşılaştırması da bu şekilde. Burada bir Deluxe figür, Core Class figür. Burada da işte Voyager ama Optimus Prime olan işte. Burada da normal bir Voyager figürü var. Şu görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar scale yani boy oranları bu şekilde. Aşağı yukarı filmle aynı ya. Hani Studio Series B bir tık daha büyük olsa veya Prime bir tık daha, ya Prime bir tık daha küçük olsa olmazdı da B bir tık daha büyük olsa veya Arcee bir tık daha büyük olsa daha iyi olurmuş. Ancak şu şekilde görünüyorlar arkadaşlar. Yani gerçekten güzel ya. Boyutu gerçekten iyi arkadaşlar. Doğru açıyla bütün Studio Series figürlerinizle beraber 10 numara pozlayabilirsiniz yani. Ve arkadaşlar evet, şimdi biraz figürün artikülasyonunu göstermek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar kollara bak, kollardan başlayalım. Şöyle 360 şekilde döndürebiliyorsunuz. Burada çok güzel kollarımız var. Bilek eklemleri zaten burası ball joint. Nasıl istiyorsanız öyle hareket ettirin. Şurada detaylar var. Şurası falan kalkıyor mesela bakın. Burası kalkıp inebiliyor. Bu kol da aynı şekilde. Omuzlara göstereyim. Omuzlar arkadaşlar şöyle ileri geri bakın oynayabiliyor. Burada da aynı şekilde ileri geri. Onun haricinde burada popo kısmı bir tık açılabiliyor şöyle. O da bacak geriye daha iyi esneyebilsin diye arkadaşlar şu şekilde esnetebilirsiniz.
Onun haricinde arkadaşlar şu şekilde bir sağa sola yatma hareketimiz var. Şu üst taraf dönmüyor ama şu kısım dönüyor arkadaşlar, şu şekilde bakın. Onun haricinde bacakları gösterelim. Bacaklar da böyle. Böyle böyle. Bir de şurada bir diz eklemi var. Bir de şurada var. Bileklerde ayak bilekleri eklemleri var ve burada bir parmak eklemi var arkadaşlar. 10 numara yani. Diğer bacağı da aynı zaten, onu göstermeye gerek yok herhalde. Başka da gösterecek bir şey yok herhalde. Kafası da arkadaşlar 360 derece bunu döndürebiliyorsunuz bu arada. Takılıyor. Ve aynı zamanda boynu da ileri geri, çok hafif bir şekilde ileri geri. Bakın şöyle göstereyim. Yaptırabiliyor. Biraz kendime bakıyorum da <laughs> neyse. Sırtı falan, sırtından arkadaşlar şu şekilde gördüğünüz kadarıyla şu şekilde bir yatma, yatabilme, esneyebilme potansiyeli var. Yani genel olarak arkadaşlar figürün eklemleri ve pozlanabilitesi çok yüksek. Hani istediğiniz poza sokabilirsiniz arkadaşlar. Bayağı iyi yani. Ben gerçekten figürü cidden sizlere bayağı beğendiğimi söyleyebilirim. Hatta şimdi durun, başka bir açıya geçiyorum. Yani arkadaşlar figürü böyle 500 farklı şekilde pozlama imkanınız var. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi kendisi gerçekten gerek detayları gerek hani gerçekten boyalandırması, detaylandırılması gerçekten çok hoş bir figür olmuş. Gerçekten çok beğendim. Hani şu anki Türk lirası hesabıyla verilir mi bilemiyorum. Çünkü pahalı ama tabii ki şu anda bu fiyata alabileceğiz en Optimus Prime bu. Çünkü SS102 çok daha pahalı bir fiyattan bildiğiniz üzere <laughs> tabii ki çıkıyor. Onun haricinde arkadaşlar başka gösterecek bir şey de kalmadı herhalde ya. Hem araç modu falan yoktu. Sırtını falan size çok net göstermedim herhalde. Şu şekilde boydan, poposu, bacakları, tekerler falan bakın şu şekilde. Hani detaylandırması gerçekten çok iyi ya ve renklendirmesi de çok iyi. Gerçekten çok beğendim. Göz kısmına bakarsanız şurada bir hemen netleyeyim. Autobot logomuz var. Netlerse. Autobot logosu. Filmde gördüğümüz gibi aynı şekilde arkadaşlar. Tabii ki göz de şurası çıkıp takılabiliyor. Onun haricinde ek ellerimiz var. Değil mi? Yani yumrukları gördünüz zaten. Açık elle gördünüz. Bir de şöyle silah tutan bir eli var ama silahı yok. Yani bunun tek eksik yanı size söyleyebileceğim bir şu boynu arkadaşlar. Bakın boynu mesela buradaki ball joint görünüyor birazcık şu şekilde. Hani onu gizleyebiliyorsunuz kafayı bir tık öne eğerek ama çok aksesuar eksik arkadaşlar. Yani silah tutan bir şeyi var ama silahı yok mesela, anladınız mı? Ya da kılıçlar yok. Ama onun herhalde YOLOPARK şeyini yapmış. Model kitini yapmış, gelecekmiş. Umarım bakalım. Biz de heyecanla bekliyoruz. Gelirse muhtemelen ben de alırım. Sizlere o halinde videosunu çekmeye çalışırım arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Hadi bay bay.